Bugün sizlere dünyadaki cami sayısına göre ülkeleri en azdan en çoğa doğru sıralayacağız. Bakalım Türkiye kaçıncı sırada? Gerçekten çok şaşıracaksınız, hazırsanız başlayalım. on. İran, yaklaşık yetmiş bin cami ile, İran İslam dünyasında önemli bir yere sahiptir. Meşhed'deki İmam Rıza Türbesi, bu camilerin en dikkat çekenlerinden biridir. dokuz. Mısır. Mısır'da yaklaşık seksen bin cami var, Kahire'deki El-Ezher Camisi Mısır'ın en bilinen camilerinden biridir. sekiz. Türkiye. Yaklaşık doksan bin cami ile, Türkiye en fazla camiye sahip ülkelerden biridir. İstanbul'daki Sultan Ahmet Camii ve Ayasofya Camii tarihi ve mimari açıdan büyük öneme sahiptir. yedi. Suudi Arabistan. Yaklaşık yüz bin cami bulunmakta, Mekke'deki Mescid-i Haram ve Medine'deki Mescid-i Nebevi dünyanın en önemli iki camisi olarak bilinir. altı. Hindistan. Yaklaşık yüz yirmi beş bin cami ile, Hindistan dünyanın en büyük Müslüman nüfuslarından birine ev sahipliği yapıyor. Delhi'deki Cama Masjid, Hindistan'ın en büyük camilerinden biridir. beş. Cezayir. Ülkede yaklaşık yüz elli bin cami bulunuyor, başkent Cezayir'deki Keçeova Camii UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. dört. Fas. Yaklaşık yüz yetmiş beş bin cami var, Kazablanka'daki Ultrain Hasan Camii dünyanın en büyük minaresine sahip ve Atlas Okyanusu'na bakan muhteşem bir yapıdır. üç. Pakistan. Yaklaşık iki yüz bin cami ile Pakistan İslam dünyasında önemli bir yere sahiptir. İslamabad'daki Faysal Camii dünyanın en büyük camilerinden biridir ve modern mimarisiyle dikkat çeker. iki. Bangladeş. Yaklaşık üç yüz bin cami ile Bangladeş büyük bir Müslüman nüfusa sahiptir. Dakka'daki Baytul Mukarram Ulusal Cami ülkenin en büyük camisidir. bir. Endonezya. Yaklaşık sekiz yüz bin cami bulunmakta, Jakarta'daki İstiklal Cami Güneydoğu Asya'nın en büyük camisi olarak bilinir.